Ya iki kavram var, rasyonalizm ve empirizm diye. E, Descartes, Spinoza, Leibniz bir tarafını temsil ediyor. John Locke ve Hume de bir tarafını temsil ediyor. Şimdi rasyonalist düşünürler aklın doğuştan bazı bilgi ve kavramlarla geldiğini savunuyorlar. Empiristler ise aklın başlangıçta hiçbir bilgiye sahip olmadığını, bilginin deneyimle kazanıldığını öne sürüyorlar. E, rasyonalizmin birinci şeyi temsilcisi aslında Descartes, işte düşünüyorum öyleyse varım ifadesiyle tanınan rasyonalist bir filozoftur. Descartes aklın doğuştan bir takım bilgiler ve kavramlarla a priori ile geldiğini savunmuştur. Yani Descartes'e göre kesin bilgiye ulaşmanın yolu bireyin içsel akıl yürütme süreçlerine dayanır. Descartes doğuştan gelen bazı kavramların, yani özellikle matematiksel ve mantıksal ilkelerin aklın yapısına yerleşmiş olduğunu öne sürer. Spinoza Descartes'in fikirlerini, düşüncelerini geliştirir ve varlığın tek bir özne olduğunu, Tanrı'nın doğasıyla bağlantılı olan bilgisinin doğuştan var olduğunu savunur. Spinoza'ya göre insan aklı doğanın bir parçası olarak evrensel gerçeklere dair bilgiye ulaşma kapasitesine sahiptir. Yani şöyle, Spinoza'nın sistemi doğuştan gelen bilgilerin insan aklında nasıl işlediği ve bu bilgilere ulaşmanın yollarını anlamaya yönelik bir çerçeve sunar bize. Rasyonalizmin son temsilcisi Leibniz'dir. Leibniz de aklın doğuştan gelen fikirlerle donatıldığını savunan bir diğer rasyonalisttir. Onun önceden belirlenmiş uyum anlayışı, her bireyin ruhunda doğuştan gelen bazı temel ilkelerin bulunduğunu öne sürer.
Leibniz, bilgelik ve gerçekliğe ulaşmada aklın doğuştan gelen bilgilerin kritik bir rol oynadığını savunur. Ona göre insanlar bu bilgileri mantık ve akıl yürütme yoluyla keşfederler. E, Empirizm yani John Locke ve Hume bu akımın temsilcisi. Empiristler insan aklının doğuştan hiçbir bilgiyi taşımadığını savunur. Buna da tabula rasa yani boş levha ifadesiyle bunu anlatırlar. Bireylerin doğarken bir bilgi veya düşünceyle donatılmadığını ve yaşamları boyunca deneyimlerle bilgiyi edinmeleri gerektiğini belirtirler. John Locke'a göre tüm bilgiler duyusal deneyimlerden türetilir. Bu nedenle bir kişinin anlayışı yaşamı boyunca edindiği deneyimlere dayanır. David Hume empirist düşünceyi bir adım daha ileri taşır. Bilginin doğasının yanı sıra neden sonuç ilişkileri üzerine de eleştiriler getirir. Hume'e göre akıl hiçbir doğuştan bilgi sunmaz. Tüm bilgilerimiz duyusal algılardan gelir. Hume nedensellik gibi kavramların bile deneyimle ve alışkanlıkla öğrenildiğini sonucuna varır. Bu bağlamda Hume bilginin güvenirliğini sorgulayarak varlık ve gerçeklik anlayışlarımızın deneyimle sınırlı olduğunu anlatır bize. Şimdi rasyonalist düşünürler aklın doğuştan gelen bir bilgi kaynağı olduğunu savunarak bireylerin içsel anlama ve kavrama yeteneklerinin önemini vurgular. Descartes, Spinoza ve Leibniz bilgiye ulaşmada aklın ve doğuştan gelen kavramların belirleyici olduğunu anlatırken bireylerin bilgiye doğuştan erişebileceğini savunur. Empiristler John Locke ve Hume bilginin kaynağını deneyimle tanımlar. Onlar aklın boş bir levha olduğunu ve sadece duyusal deneyimlerle şekillendiğini savunarak bilginin doğasına dair farklı bir bakış açısı sunarlar.